Bu sıradan bir seçim değil sevgili arkadaşlarım. Hepimizin gidip sadece sandıklara oy atacağı sıradan bir seçim değil. Rejimin değişeceği, anlayışın değişeceği, yönetimin değişeceği, antidemokratik uygulamaların, haksızlıkların, hukuksuzlukların biteceği, bitirileceği bir seçim anlayışıyla bu seçimlere hepimizin yaklaşması gerekiyor. Ya aydınlığı tercih edeceğiz ya karanlığı. Ya barışı tercih edeceğiz ya faşizmi. Şimdi herkesin gözü Halkların Demokratik Partisi'nde, yani bizde. Aday çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? Millet İttifakı'nı destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? H D P'nin stratejisi yerel seçimlerdeki gibi mi olacak? Yoksa yeni bir hedefi mi var? Yeni bir strateji mi belirleyecek? Herkesin gözü bizde sevgili arkadaşlarım. Dün Kars'ta bir açıklama yaptım. H D P kendi adayını açıklayacak ve kendi adayıyla seçimlere girecek dedim. Dünden beri tartışılan tek mesele H D P'nin aday çıkarıp çıkarmama meselesi. H D P niye aday çıkarmasın? H D P'nin sizden ne farkı var? H D P bu ülkede bir irade değil mi? H D P bir siyasi parti değil mi? Seçimlere girme hakkı var mı, yok mu? Bu ülkeyi değiştirme ve dönüştürme iradesine sahip mi, değil mi? Bütün bunları göz önünde tutarak bir kez daha ifade etmek isterim ki H D P kendi ittifaklarıyla birlikte adayını çıkaracak. Emek ve Özgürlük İttifakı, Kadın İttifakı, Kürt İttifakı, demokrasi güçlerinin ittifakıyla birlikte H D P'nin aday çıkarması elbette ki bazılarının hem hayallerini hem de ileriye dönük bütün bu yapacakları stratejiyi alt üst edecek sevgili arkadaşlarım. Şunu özellikle belirtmek isterim ki Kürt halkı ve dostlarına cezaevlerini ve mezarlığı reva görenler kaybetmeye mahkumdur sevgili arkadaşlar.
Kürt halkını siyasi bir irade olarak tanımayanlar, Kürt halkıyla birlikte yanındaki dostlarını, bileşenlerini, ittifaklarını bir irade olarak görmeyenler kaybetmeye her zaman için mahkumdur sevgili arkadaşlarım. İşte bu yüzden bir kez daha ifade etmek isterim ki H D P ilkelerini ve mücadelesini her zaman için ön planda tutan ve halkın gerçek anlamda kendi mücadelesini, kendi direnişini, kendi siyasetini ve mücadele anlayışını her zaman için dikkate alan bir partidir. Halkların Demokratik Partisi bu ülkede bir iradedir, irade olmaya da devam edecektir. Sevgili arkadaşlarım, özellikle A K P ve M H P ittifakının bu ülkedeki başta Kürtler olmak üzere tüm demokrasi güçlerine, ezilenlere, ötekileştirilenlere, yok sayılanlara karşı zulmünü, zorunu, baskısını ve şiddetini asla unutmayalım. Ve buradan A K P'ye oy veren Kürt kardeşlerime bir kez daha seslenmek isterim. H D P'ye yapılan zulmü bir kez daha görmenizi isterim. H D P'ye yapılan baskıyı, H D P'ye uygulanan şiddeti, H D P'yi demokratik siyasetin dışına atmaya çalışan anlayışı, bütün bunları A K P'ye oy veren Kürt halkının bir kez daha gözünün önünden geçirmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Kürt halkının birlik ve beraberliğinin bu dönem ne kadar elzem olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Kürt'e her türlü haksızlığın yapıldığı, her türlü zulmün yapıldığı, savaş politikalarının, tecrit politikalarının bu ülkede bir anlayış haline geldiği bu dönemde savaşa karşı barışı, tecrite karşı da diyaloğu ve müzakereyi esas aldığımız bir anlayışı önemsediğimizi özellikle belirtmek isterim. Evet, bugün tecrit sadece İmralı'da Sayın Öcalan'a değil, aynı zamanda Türkiye'nin her yerinde bir anlayış haline gelmiştir. Ancak İmralı'da Sayın Öcalan üzerindeki tecrit bu dönem daha da derinleştirilmiş ve ağır koşullarda ne aile ne de avukat görüştüğünü hepimiz görüyoruz. Ama yarın öbür gün diğer partilerden, örneğin C H P'den, İyi Parti'den ya da başka bir partiden bir milletvekilinin dokunulmazlığı komisyona ya da genel kurula geldiği zaman Halkların Demokratik Partisi ilkesel tavrını net olarak ortaya koyacak, onların dokunulmazlığının kaldırılmasına karşı çıkacak sevgili arkadaşlarım. İşte biz bu kadar ilkeli ve bu ülkenin geleceğine dair, bu ülkenin geleceğinde yaşanacak olan demokratik gelişmelere dair kararlıyız, ilkeliyiz. Hiç kimse bizi bu ilkeli tavrımızdan, bu kararlı tavrımızdan asla geri döndüremeyecek. Sevgili Iğdırlılar, ben bugün burada olmaktan büyük bir onur duydum. Sizlerle tekrar bir araya gelmekten büyük bir gurur duydum. Çünkü ben Iğdır'da iki dönem milletvekilliği yapan ve Iğdır halkıyla iki dönem boyunca acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle bir araya geldiğim ve onlarla birlikte olduğum uzun bir süre geçirdim. O yüzden Iğdır'ın benim yanımda çok büyük bir yeri var, çok büyük bir anlamı var, çok büyük bir önemi var sevgili arkadaşlar. Sizlere çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum. Yeni seçilecek olan arkadaşlarıma yeni çalışmalarında başarılar diliyorum. Ve hep birlikte kazanacağımıza ve başaracağımıza yürekten inanıyorum sevgili arkadaşlarım. Bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve hepinize kolaylıklar diliyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.